Hiç dikkat ettiniz mi? Restoranlarda, masalarda neden sadece tuz ve karabiber olur? Hatta evlerde de öyle. Hadi tam bir nevi tuz normal de neden karabiber? Niye kırmızı biber değil? Bunun cevabı tabii ki yine tarihte gizli. Anlatayım. 14. Louis kendisi dünya tarihinin en uzun süre tahtta kalan büyük Fransız kralı, namı diğer Güneş Kral. Louis'nin toplam 72 sene tahtta kalması saltanatında bir sürü hikaye bırakmasına neden olur. Sanata, bilime aşık olan 14. Louis bu konulardaki icraatlarına yoğunlaşır. Fransa'ya ve Fransız kültürüne bütün dünyayı hayran bıraktırır. Hal böyleyken bir dönem Avrupa'ya kök söktüren Osmanlı da bu özentilikten nasibini alır. Ve yiyelim içelim kâm alalım dünyadan devri olan Lale devrine girer. Ve Osmanlı'da artık saray hayatı öne çıkar. Zira 14. Louis Fransa'sında öyledir. Keza 14. Louis meşhur Versailles Sarayı'nı yaptırmıştır. Louis bunlarla da yetinmez ve Fransız Bilim Akademisi'ni kurar. Ve burada tıp ilminin de geliştirilmesini sağlar. Gel zaman git zaman midesine çok düşkün olan 14. Louis'nin dişleri çürür. Kendisini biricik Fransa'sının akademisyenlerine teslim eder ve olanlar olur. Dişçiler 14. Louis'nin bütün dişlerini çeker. Bununla da yetinmezler. Adamcağızın üst damak derisini yanlışlıkla alırlar. Kral kalan ömrünün 40 senesini hiçbir katı madde yemeden geçirmek zorunda kalır. Hatta Fransız mutfağından dünyaya yayılan birçok püre ve ezme 14. Louis'nin aşçılarının kralları yiyebilsin diye buldukları yemeklerdir. Dişleri olmayan 14. Louis yemek yerken de çok fazla ses çıkartır. Hem yemeği çiğneyebilmek hem de tadını alabilmek için. Ama üst damak derisi de alındığından tatları çok alamaz. Bu yüzden alabildiği tadı baharat tadına kaptırmamak için yemeklere tuz dışında baharat koydurmaz. Sadece minimal düzeyde karabiber ister. Bu süreçte 14. Louis Fransa ve Fransız kültürüne hakim olan dünyada vardır bir bildikleri deyip yemek masasına sadece tuz ve karabiber koymaya başlarlar. Ve bu alışkanlık günümüze kadar devam eder. 14. Louis hayatının yarısında yemeklerden tam anlamıyla tat alamamıştır. Ve buna rağmen öldüğünde midesi normal insanlara göre 2 kat daha büyüktür. Velhasıl dişiniz kesebiliyorken yiyin, ayağınız tutuyorken gezin. Bu dünya 14. Louis'e kalmamış. Sana bana mı kalacak?